Merhaba arkadaşlar, A yüz bir marketleri yedi Ocak Perşembe günü hangi ürünler geliyor? Tek tek ve net bir şekilde beraberce inceleyelim. Buyurun başlıyorum. Samsung kırk inç Full H D televizyon iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Saba marka otuz iki inç uydu alıcılı L E D televizyon bin iki yüz doksan dokuz lira. Xiaomi Redmi dokuz cep telefonu iki bin üç yüz doksan dokuz lira. Kiwi marka mini tost makinesi yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Kiwi marka su ısıtıcı altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Kiwi marka el mikseri altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Kiwi marka çubuk el blenderı yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Kiwi marka otomatik sıvı sabunluk ve dezenfektan dispenseri elli dokuz lira doksan beş kuruş. Aprilla saç kesme makinesi mavisi var kırmızısı var altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Arzum Practical dikey süpürge yüz doksan dokuz lira. Huawei Band dört akıllı bileklik yüz yetmiş dokuz lira. Pirana marka akıllı saatler pembesi var, siyahı var, beyazı var seksen dokuz lira doksan beş kuruş. Pirana marka spor bluetooth kulaklıklar otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Go Smart'tan on bin amperlik power bank'ler beyazı var, siyahı var kırk beş lira. Pirana marka esnek telefon ve tablet tutucu on dokuz lira doksan beş kuruş. Pirana marka kablosuz mouse on yedi lira doksan beş kuruş. Luminarc marka servis tabağı yirmi yedi santimetre arkadaşlar. Resimde yanlış yazıyor. altı buçuk lira. Luminarc marka yemek tabağı yirmi bir santimetre altı buçuk lira. Luminarc marka tatlı tabağı on dokuz santimetre altı buçuk lira. Bir de Luminarc kaseler var on iki santimetre. Onlar da altı buçuk lira. Has Cevher'den düdüklü tencere seti büyük olanı yedi litre, küçük olanı üç buçuk litre. Cam kapağı var, düdüklü kapağı var. Toplam yüz otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Sinbo'dan ızgara tava altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Erzak kabı var üç buçuk lira. Yuvarlak kaseler sekiz lira doksan beş kuruş.
Trend saklama kabı üçlü, üzerinde baskıları var. üç tane bir nokta iki litre, toplam yedi lira doksan beş kuruş. No Frost saklama kabı üç buçuk litre altı lira doksan beş kuruş. Uzun trend saklama kapları altı lira doksan beş kuruş. Dolap içi raflar on dört lira doksan beş kuruş. Deterjanlık on dört lira doksan beş kuruş. Sarımsak ezici beş lira elli kuruş. Lisanslı desenli bardaklar el salısı var bir lira doksan beş kuruş. Minilisi var bir lira doksan beş kuruş. Ve arkadaşlar Arabalar filminden Şimşek McQueen'lisi var bir lira doksan beş kuruş. Dantelli çok amaçlı sepet geliyor dört lira elli kuruş. Kadife kaymaz salon halısı altı metrekare yüz kırk dokuz lira. dört metrekaresi de var doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Bir de ovali var arkadaşlar yüz yirmiye yüz seksen santim. Bu da elli dokuz lira doksan beş kuruş. Silk and Blue'dan bay yünlü havlu çoraplar beş lira doksan beş kuruş. Lisanslı toka çeşitleri geliyor. Barbie'li, Niloyalı, Hello Kitty'li her biri arkadaşlar üç lira doksan beş kuruş. Sinbo'dan ahşap çubuklu ayakkabılık geliyor otuz dört lira doksan beş kuruş. Tüy toplama rulosu geliyor dört lira doksan beş kuruş. Go Kiddy kuaför oyun hamuru seti geliyor. Bu çok ilginç bir oyuncak. yirmi dört lira doksan beş kuruş. Lisanslı büyük figürlü puzzle'lar geliyor. Mickey Mouse'lusu var, Minnie Mouse'lusu var. Fiyatları on dokuz lira doksan beş kuruş. Oyuncak zıplayan kurbağa oyunu geliyor. beş lira doksan beş kuruş. bin parça puzzle çeşitleri geliyor. on dokuz lira doksan beş kuruş. Midi Boy cep kitapları geliyor. İskender Pala'dan Ot dokuz lira doksan beş kuruş. Bir Muhteşem Güneş Kahet Husuni'den dokuz lira doksan beş kuruş. Ayşe Kulin'den Sevdalinka dokuz lira doksan beş kuruş. Ayşe Kulin'den Nefes Nefese dokuz lira doksan beş kuruş. Ayşe Kulin'den Umut Kitabı dokuz lira doksan beş kuruş. Ve yine Ayşe Kulin'den Hüzün Kitabı dokuz lira doksan beş kuruş. Bilim ve Sanat Merkezi hazırlık kitapları geliyor. Birinci sınıflar için yedi lira doksan beş kuruş. İkinci sınıflar için yedi lira doksan beş kuruş. Ve üçüncü sınıflar için de bir kitap var. yedi lira doksan beş kuruş.
Lisanslı oyun seti geliyor. Angry Birds oyun hamuru seti dokuz lira doksan beş kuruş. SpongeBob kinetik kum seti dokuz lira doksan beş kuruş. Çengel bulmaca kitap çeşitleri geliyor arkadaşlar. İçerisinde yüz on iki tane çengel bulmaca var. Toplam yüz kırk dört sayfa. Fiyatı da dört lira doksan beş kuruş. Ve düş yeri kitap etkinlik ve boyama kitapları var. Tanesi iki lira doksan beş kuruş. İşte bu ürünlerin hepsi yedi Ocak Perşembe günü A yüz bir raflarına geliyor arkadaşlar. Ben Ahmet Şentürk. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü abone olursanız daha sonraki kataloglardan da ilk siz haberdar olursunuz. Net resimlerle görürsünüz. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.